Birinizin lan asansör ötüyor.
Olmaz, başkanı tehlikeye atamayız.
yirmi kat merdiven mi çıkacağız?
Yok, korumalar soyunun hemen.
Tamam lan, bırakın artık başkanımı korumayı.
Seçimlere bir ay kaldı. Bak diğer partiler milletvekillerini belirlemeye başlamışlar.
Evet beyler, milletvekili bölge ve sıralamalarını yapıyoruz. Buyurun Lokman Bey.
Hemen başkanım. Nasıl oldu başkanım?
Süper! Adana birinci sıra milletvekili.
Oley! İşte bu. Beklediğim buydu.
Buyurun Şahin Bey, sıra sizde.
Tabii başkanım, müsaadenizle. Nasıl oldu başkanım?
Eh işte, fena değil. Urfa dördüncü sıra.
Çok teşekkür ederim başkanım. Tam da istediğim gibi oldu.
Adama bak, dördüncü sıraya seviniyor. Buyurun Adnan Bey.
Nasıl başkanım? Başarılı değil mi?
İstanbul on yedi.
Çüş! on yedinci sıra mı olur başkanım?
Sen de biraz iyi oynasaydın.
Anketlerde bizim parti sadece bir oy alıyor.
Doğrudur başkanım.
Nasıl doğrudur lan? Bin tane korumam var benim. Korumalarım bile bana inanmıyor.
Niye lan anketlerde adama oy vermiyorsunuz?
Bizim bir şeyler yapmamız gerekiyor ama ne?
Seçimde oyu size kim verecek?
Bu nasıl soru lan? Halk verecek tabii ki.
Peki halk neyi sever?
Kendisini kandıranı.
Onun dışında.
Ne sever?
Kendinden birini tabii ki. Halk gibi görünmemiz gerekiyor.
İyi de ben hiç halkın içinde olmadım ki. Nasıl halktan biri gibi görüneceğim?
Size bir haftalığına hızlandırılmış halk eğitimi vereceğiz. Halkın içine gireceğiniz, ona göre analiz edeceğiniz.
Peki kim verecek bu dersi?
Tabii ki halktan birisi. Gel oğlum buraya.
Merhabalar, ben otuz yıldır halkım.
İyi akıl ettin. Öğrenelim de halka bir faydamız olsun.
Şöyle vereyim başkanım, sekiz bin beş yüz T L.
Çerez falan mı alacağız bu parayla?
Sizin için çerez parası olabilir ama bir ay geçiniyor halk bu parayla. Öyle değil mi halk?
Öyle valla.
Çüş, nasıl geçiniliyor lan bu parayla? Neyse, hadi gidiyoruz korumalar.
Ne koruması?
Halkın koruması yok mu?
Yok tabii ki de.
Hem bizim aylığımız otuz bin T L, sekiz bin beş yüz T L'ye koruyamayız seni.
Yürüyün lan gidelim, kendimize halktan olmayan bir başkan bulalım.
Hazırsan başlayalım baba.
Ne babası lan?
Halkın içine gireceksin ya, o bir hafta babam gibi yaşayacaksın.
Senin baban da halk mıydı?
Halktı tabi.
Hadi gidelim, makam aracımı hazırlayın hemen. Ne yani? Halkın makam arabası da mı yok?
Yok başkanım.
E neye biniyor peki bu halk?
Genellikle halk otobüsüne.
Bu kıyafetler ne?
Babam hep böyle giyinirdi.
Bu halk böyle ayakta mı gider?
Binde bir de olsa oturduğu oluyor.
Nereye gidiyoruz?
Bizim malikaneye.
Villa mı?
He villa.
Havuzu var mı?
Ya ne saçmalıyorsun sen abi, sekiz bin beş yüz T L alan adam nasıl villada kalacak? Aa bak ev burası.
Ben girmem buraya.
Gel gel, girince alışıyorsun.
Para ver lan kozalak, pazara gideceğim.
Bu kim lan?
Annem.
iki yüz yeter mi?
Ver ver iki yüz daha ver.
Ne oluyor lan?
Vuruşuna bakılırsa bu ev sahibi.
Ne kadar kira?
Dört buçuk yaptı bu ay.
Bu eve dört bin beş yüz T L mi veriyorsunuz?
Biz değil baba, sen veriyorsun. Al anne.
Faturalar da geldi.
O ne kadar?
Elektrik dokuz yüz, su üç yüz, telefon yüz elli.
Çüş, faturalara bin üç yüz elli mi ödüyorsunuz?
Biz değil baba, sen ödüyorsun. Al anne. Ben de iki yüz lira aldım.
Ne için?
Bir kupon yaptım, bakarsın tutar.
Halk şans oyunu oynar mı?
Oynar tabii ki baba, başka umudu yok ki.
Ben gidiyorum, yemek için et al, iki de ekmek al.
Akşam dışarıda yesek yemeği olmaz mı?
Kafayı mı yedin bu soğukta sofrayı dışarı niye sereyim?
Halk kışın sofrasını dışarı sermez baba, soğuk olur.
Öyle dışarı değil lan, Nusret'e falan gidek. Doğru ya lan, ben asgari ücretli bir halkım.
Sen eti al da ben tokatlarım Nusret gibi.
Bu halkın işi gerçekten de zormuş ya. sekiz bin beş yüz T L'den iki bin T L kaldı bende.
Doğru baba, dikkatli harca, ayın bitmesine daha otuz gün var.
Burası neresi lan? Bunlar da kim?
Burası halk pazarı baba, halk meyve sebzesini buradan ucuz alır.
Bu mu ucuz lan?
Halk pazarı da çığırdan çıkmış baba.
Bu ne kuyruğu lan?
Halk ekmek kuyruğu baba.
Fırından niye almıyorlar?
E burada daha ucuz. Şansımıza ekmek de kalmamış.
Ne yapacağız?
Mecbur bayat ekmek alacağız.
Bak burada da bir sinek var.
Artık kapatacağım dükkanı ya.
Niye, ne oldu ki?
Daha ne olsun, iş yapamıyorum ki.
Yanlış yerde açtın dükkanı be abi.
Yerle alakası yok, benim müşterim çok.
E niye kapatıyorsun?
Millet eti artık gramla alıyor. Bir tanesi gelip bir kilo alsın, vallahi dişimi kıracağım.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Bize üç kilo pirzola, iki kilo kıyma, bir kilo da kuşbaşı ver.
Kır lan su dişimi.
Dur kırma dişini. Ne yapıyorsun baba?
Lan yoksa halk et de mi yemiyor?
Yiyor da o kadar değil. Bize yüz gram et verir misin? Yalnız dana olursa sevinirim. Damak tadımız değişti çünkü koyun yiyemiyoruz.
E, desene abi ya, boş boşuna dişimi kırıyordum. Aha karası.
Saklan baba.
Niye, ne oldu?
Bakkala iki bin T L borcumuz var baba.
Bende bin beş yüz var. Halk böyle bu durumda ne yapar?
Hemen oradan kaçar.
Sen niye iş aramıyorsun?
Ben iş arıyorum da işverenler beni aramıyor baba.
Niye aramıyor?
Torpilim yok. Aha saklan baba saklan.
Bunlar kim lan?
İcra memuru galiba baba. Daha önce çok geldiler. Ben hep saklandım. Biraz saklanalım, gittikleri zaman gideriz eve. Sakın ben yemek yemem deme ha. Bu kıyma sadece ay başlarında giriyor bu eve. Baba? Baba!
Ne oldu başkanım?
Ben yapamayacağım.
Daha bir gün oldu başkanım, niye pes ettiniz?
Boş ver, kapatıyoruz partiyi.
Neden başkanım?
Neden mi? Bizler aylık elli bin T L maaş alıp ulaşıma para vermeyen insanlarız. İnek on liraya ot yer, biz o ineğin etini meclis lokantasında beş liraya yeriz. Bunlar alışmış bir adam. Halkın sorunlarını çözemez.
Ee, biz ne iş yapacağız başkanım?
Halk ekmek işine gireyim diyorum. En azından halka bir faydamız olur.
İyi, ben de hamurkar olurum. Anlıyorum hamur işlerinden.